Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Haziran ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Alt Tarot Dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biraz önce e, gördüğünüz fincanın havaya kalkması, tabağın havaya kalkması aslında bu dönem niyetleriniz konusunda çok güzel, pardon çok kısa sürede gerçekleşeceği ve sizin bu konuda mutlu olacağınızı gösteriyor. Niyetinizin kabul olduğu anlamına geliyor bu şekilde olması. Ee, tabii biraz yana kaydırarak çektiğiniz zaman açılır, onu da söyleyeyim. O yüzden onun uygulamasını yapmış olduk. Bu arada da fincanların nasıl bir şekilde gözüktüğü de aşikar olmuş oldu. Evet, Başak Burcu yakın zamanda bir hasta ile ilgili uğraşacağı bir süreç var. Bu hastanın tedavisi için iki kişinin anlaşmazlığa düştüğü ve farklı seçenekleri kullanmaktan uzaklaşmaya başladığını göreceksiniz. En son dışarıdan üç dört kişi bir araya gelip bu konuda bunu yapın artık, yapmayın bu şekilde davranışlar diye uyarılarda bulunacak. Bu sizin biraz olayın içinde olduğunuz için etkileyebilir. Çünkü buradaki tartışma yaratanlardan, yaşayanlardan birisi de siz olacaksınız. Ee, dışarıdan birisinin müdahalesi bazen gerekli olduğunu da farkına varacaksınız. Her ne kadar bunu sevmeseniz de. Sadık bir dost edinme var. Bu özellikle yurt dışı bağlantılı bir sadık dost. Ee, ya da böyle bir sadık dostunuz var da yurt dışından gelecek, tekrardan e, onunla vakit geçireceksiniz anlamında gözüküyor. Yüreğinizi ferahlatacak iki tane olay var burada. E, tavus kuşunun açılmış bir vaziyette gözüküyor. Geçmişten e, bugüne kadar üzerinde bulunduğunuz bu olaylarla ilgili ferahlığa kavuşacaksınız. İsminde T harfi olan bir kişiyle konuşmanız, bu konuşmanın arkasından da e, bir öfke krizi geçirme durumunuz var. Yani karşıdaki kişi aslında size sıkıntı verecek e, bir şey yapmayacak ama onun verdiği bir haberden dolayı, başkalarıyla ilgili verdiği bir haberden dolayı öfkeleneceksiniz. Hamile bir kişinin e, bu dönem sizin yardımınıza ihtiyacı olabilir. Ona destek olmak gibi bir durumunuz olacak. Yine sevineceğiniz haberleriniz var. Evinizin içerisinde kutlama yapacağınız üç tane olay gözüküyor. İki ayrı yerden gelecek olan e, sevineceğiniz haberlerle birlikte güç kuvvet kazanacaksınız. İsminde V harfi olan bir kişiyle E, hayatınıza girdiği anda ben e, bu kişiden korkmalı mıyım? Yaptığı iş ya da yaptığı şey e, beni korkutacak mı diye endişeye kapılacaksınız ama böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Aksine bu kişinin size daha çok iyiliği dokunacak. Hatta hayatınızı daha da güzelleştirmek gibi bir durumu var. İki rakamı sizin için çok önemli. Ayın ikisi ve on ikisi tarihlerinde. Ee, sevineceğiniz, hayatınızda olmasını istediğiniz çok güzel bir mucizenin gerçekleşmesi ki tabağın e, neden kalkmadığı da şimdi anlaşılıyor burada. E, buradaki şey e, uzun zamandan beri bir düşmanınıza galip gelme veya böyle bir düşmanınızın yaptığının bedelini ödediğini duyacaksınız. E, bu kişinin daha sonrasında vicdan e, acısı çekebilirsiniz ama bu kişi hak etmiyor, onu da söyleyeyim. E, kurbağa çıkmış burada, ev ya da evlilik konusunda özellikle ilişkiler anlamında bir rota tutturamamış, e, bir denge oluşturamamış kişiler için e, birlikteliğe devam etme kararı ve bu karardan da daha sonraki süreçte pişman olması gibi bir durum var. Ama kısa süreliğine de olsa bu birlikteliği en azından sonlandırmamak için çabalayacaklar gözüküyor. Ee, sevineceğiniz üç tane haber var ve kalbinizin kırılacağı bir tane olay var. Özellikle sevdiğiniz kişi tarafından. Ee, söyleyeceği bir lafa kırılacaksınız. Ondan bu lafı beklemediğinizi düşüneceksiniz ama onun e, söyleme amacı başka, yanlış anlaşılmalar e, dönemi gözüküyor bu süreçte. Evinize sevineceğiniz bir müjdeli haber gelecek ve bu müjdeli haber aile fertlerinden bir kişiyi çok e, sevindirecek. Hatta onun kariyeriyle ilgili olacak. Devlet kapısından bir memurluk ataması veya bir tayinle ilgili beklenilen bir iş varsa bu ayın on beşi civarında e, bu konuda ferahlığa kavuşacaksınız. Kurt çıkmış, bu düşmanlarınıza korku salma ve etrafınızdaki e, kötü niyetli kişileri kendinizden uzaklaştırma, bir nevi koruma kalkanı diye düşünebilirsiniz. Bu koruma kalkanı sizin için hayırlı olacak. iki yirmi iki rakamı veya burada ayın on ikisi yine önemli gözüküyor. Bir ayın biri ve ikisi tarihlerinde de evinizle ilgili sıkıntılı bir haber duyacaksınız ama bunu kısa sürede de çözeceksiniz. Yani bir on gün içerisinde de çözümüne kavuşturacaksınız. Evden iki parça halinde eşya çıkarmayı düşünüyorsunuz. Bu eşyalardan öfkelendiğiniz için kurtulmak isteyeceğiniz eşyalar gözüküyor. Değişiklik iyidir. Ev taşınması var ama bu ev taşınması uzun mesafe, ya şehirler arası ya da başka bir ilçeye ya da yani en az elli altmış kilometre farklı bir yere taşınma olarak gözüküyor arkadaşlar.
Ve eh, uzun zamandan beri görmediğiniz bir kişiyle kavuşma yaşayacaksınız. Biraz tuhaf bir e, kavuşma olacak çünkü karşınızdaki kişinin hareketlerini kestiremeyeceksiniz. Onun değişimi çok göze batıyor olacak. Siz mesela ruhen değişirken o hem bedenen hem ruhen tamamıyla farklı. Bugüne kadar iyi tarafı olan bir kişiysen şimdi bencil bir tarafı olan bir kişi haline dönmüş olarak gözüküyor. Yolculuklarınız var aslında. Bu beş tane yolculuk özellikle iş görüşmeleri ve bu süreçte yaşanılacak parasal kazançları ifade ediyor. Yani parasal anlamda artık rahatlayacağınız bir süreç ve bu sürecin beşli rakam, beş rakamı, üç rakamı ve bir rakamı olan tarihler içerisinde biri, üçü, beşi, on üçü, on beşi tarihleri özellikle sizin için bolluk bereket anlamında güzel günler olarak taşıyor. Yaşamak istediğiniz bir süreç var. Bu süreç hani ben şurada tatil yapmak istiyorum veya e, bu işten dolayı ben bunu bırakıp başka bir işe geçmek istiyorum diyorsunuz ya. Bu süreci artık hızlandıracağınız durumlar önünüze geçiyor. Bu hızlandıracağınız durumlar e, sebebi kadersel bir döngüden geçiyorsunuz ve buradaki kadersel döngüde sizin önünüze artık kapatabilecek herhangi bir şey yok. Tek engel sizsiniz. Bunu unutmayın çünkü hayalleriniz kısır döngüde kalmış gözüküyor. Biraz daha vizyonunuzu genişletmeniz, hayata bakış açınızı biraz daha e, abartmanızı tavsiye ediyorum. Bakın kelime olarak abartmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü siz bunun daha fazlasına layıksınız ve daha fazlasını da yapabilecek kapasiteniz var gözüküyor. Geçmişte kaybedilen bir mahkeme veya bir e, kağıtla ilgili yeniden bir düzenleme gelmesi ve sizin yeniden bu konuda şansınızın yükselmesi anlamına geliyor. Nazarı çok yakın çevrenizdeki yuvarlak yüzlü bir kadından alıyorsunuz. Kumral bir kadın ve bu kadına dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten nazarı çok ağır ve insanı e, zora sokacak derecede de etkiliyor gözüküyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Haziran ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. Burada tek bir dileğiniz var. Kesintiye uğrasa da o dileğinizin hızlı bir şekilde gerçekleşeceği ve bu konuyla ilgili iki tane kısmet elde edeceğiniz gözüküyor. Geçmişte bir cenaze ile ilgili üzerinde tartışmalar, miras konusunda anlaşmazlıklar varmış. Bu konunun mahkemeye taşınıp taşınmaması konusunda kararsız kalıyorsunuz. Bu sadece sizin elinizde değil tabii ki. Karşı taraf da bu konuda çok inatçı davranacak.
Bu konunu yedili bir rakam, yani ayın yedisinde bir görüşme sağlayıp ya çözüme kavuşturacaksınız ya da bu çözümsüzlüğün içerisinde bir kağıt imzalayarak bu konunun başka birilerinin uğraşmasını sağlayacaksınız. Yani vekalet verip başka birilerine devretmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama mirastan vazgeçmek değil bu. Hani belki de avukat tayin edip onun uğraşmasını sağlamak gibi düşüneceğiniz bir durum var. Mahkeme değil de avukat aracılığıyla devam edeceğiniz bir süreç. Evinizin, hanenizin içerisinde büyük bir ferahlama var. Yurt dışı ile ilgili bir sevinçli müjdeli haber var. Bu müjdeli haberin iş ve kariyer anlamında size bir teklif olarak gözüküyor ya da böyle bir kapının açılmasını sağlayacak bir olayın yaşanması. Kelebek misali üstünüzdeki ağırlıklardan kurtulacaksınız. Müjdeli bir haberle bir toplu paranızın gelmesi ve sizin bir maddiyat konusundaki sıkıntınızdan da kurtulmanız gözüküyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Haziran ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.